Sevgili kardeşlerim, evlilikte en önemli noktalardan bir tanesi eşler ister kadın olun ister erkek olun efendim birbirimizi Allah'ın emaneti olarak görmeliyiz. Kıymetli dostum, mutlu olmak istiyorsun, yuva kurmak istiyorsun, eşinle bir ömür boyu aşkını muhafaza ederek yaşamak istiyorsun. Bunun imkanı var mı diye soruyorsan eğer, ben de mümkündür diyorum. Çünkü en güzel örneğimiz sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu yaşamış, yaşayarak bizlere örnek olarak sunmuş. Efendimizin en çok sevdiği eşlerinden birisi Ayşe annemiz. Soruyorlar, ya Resulallah beni nasıl seviyorsun diye. Kör düğüm gibi. Kör düğümü bilmeyen yoktur herhalde içimizde. Yani ayrılmamacasına sağlam atılmış bir düğümdür. Aradan tatlı, tuzlu, ekşi günler olmuş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ailesiyle ilgili yaşadıklarını efendim bizlere güzel bir örneklik arz edecek ya. Ayşe annemize soruyorlar. Zaman zaman Peygamber Efendimiz'e, ya Resulallah bizim kör düğüm ne alemde? İlk günkü gibi diyor. İlk günkü gibi, hani tanıştığınız günlerdeki sevginizi, muhabbetinizi, anlayışınızı, saygınızı, muhabbetinizi yine devam ettirebilmek herkesin en büyük arzusudur ama ah hocam sorma. Yani evleninceye kadar ki geçirdiğimiz o günleri mumla arıyoruz diyen birçok kardeşimin mesajını okuyorum. İşte bunları ilk günkü gibi ömür boyu aşkımızı muhafaza etmenin yolu yöntemi nedir diye sorsanız size şöyle bazı satır başları zikretmek isterim. Bunların başında evliliği ibadet olarak bileceğiz. İbadetlerimizi nasıl samimi, ciddi ve güzel yapıyorsak evlilikte attığımız her adımında ibadet olduğunu bileceğiz. Birbirimizi mutlu etmek için ortaya koyduğumuz her bir davranışa ibadet, ecir ve sevap verileceğini unutmayacağız kıymetli kardeşlerim. Ya hocam evlilikte eşlerin birbirini mutlu etmesine de ibadet sevabı verilir mi diye sorabilirsiniz. Bununla ilgili onlarca örnek verebilirim size. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kişinin eşinin ağzına bir lokma tutuvermesi sadakadır buyuruyor. Eşinize söyleyeceğiniz sevgi cümlesi yine ibadet cinsinden cümlelerden bir tanesi. Niye? Aranızdaki muhabbeti pekiştirecek her bir fiile ve eyleme ibadet sevabı verileceğini sevgili Peygamberimizden öğreniyoruz. Bunlardan efendim bir başka önemli nokta, evlilik Allah'ın emridir.
Allah'a yakışan, Rabbimize karşı efendim sorumluluğumuzu yerine getiren bir bilinçle birbirimize sarılır, birbirimizin kadri ve kıymetini bilirsek o zaman evlilik daha tatlı bir hale gelebiliyor. Bir başka önemli nokta Efendimizin sünnetidir. Hani kız istemeye gittiğimizde ne deriz? Allah'ın emri, Peygamber Efendimizin kavliyle, yani sünnetiyle. Allah'ın emri olduğunu Rabbimiz kitabımızda öğretiyor bize. İçinizden bekarları evlendirin diye. Sevgili Peygamberimiz de nikah benim sünnetimdir, benim sünnetimi terk eden benden değildir buyuruyor. Evlenin, çoğalın diye bize teşviklerde bulunmuş. Kendisi de bizzat yaşayarak göstermiş. Yani İslam'da evlenmeyerek dindarlık yok. Evlenerek kişi dinini tamamlar. Hatta buyurmuşlar ki evlenen dininin yarısını tamamlamıştır. Diğer yarısı için de Rabbine dua etsin. Zayıf bir rivayet bile olsa beni böyle etkileyen rivayetlerden birisidir. Evlilerin kıldığı 2 rekat, bekarların kıldığı 72 rekata bedeldir diye. Öbür taraftan da sizin en şerlileriniz bekarlarınızdır buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Dolayısıyla evlenmek sünnettir ve ibadettir. Yine sevgili kardeşlerim, evlilikte en önemli noktalardan bir tanesi eşler ister kadın olun ister erkek olun efendim birbirimizi Allah'ın emaneti olarak görmeliyiz. Eğer eşler birbirini Allah'ın emaneti olarak görürse emanet sahibine yaraşır bir şekilde muamele edecektir. Bugün size bir komşunuz çocuğunu bıraksa, efendim 1-2 saat ben çarşıya pazara işimi görünceye kadar komşu buna göz kulak ol dese, değil mi? Ne kadar üzerinde dururuz, tir tir titreriz. Ya da sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sakalı şerifi size bir geceliğine misafir edilse, o gece uykularınız kaçar, değil mi? Üzerine tir tir titrersiniz. Ama eşimiz bize yerlerin ve göklerin sahibi Yüce Rabbimizin emaneti. Peki ister kadın olun ister erkek olun. Burada genel tavsiyelerde bulunuyorum. Yani daha sonraki sohbetlerde kadınlara ve erkeklere özel inşallah tavsiyelerde bulunacağım. Bugünkü tavsiyelerim genel. Şimdi ne olursanız olun, cinsiyetinize efendim hitap etmiyorum bugünkü sohbette. Eşinizi Allah'ın emaneti olarak görür de emanet sahibine yaraşır bir şekilde muamele ederseniz inanın kıymetli dostlar, evinizde asla problem olmaz. Olsa bile çözümü çok kolay ve tatlı olacaktır. Bir başka önemli nokta yine Yüce Rabbimizin Kur'an'da bizlere haber ettiği Hazreti Musa Aleyhisselam'ın örnekliğinde Evlerimizi kıblegah evler edinmemiz bizlere tavsiye ediliyor. Yani evimizde Kur'an anayasamız olacak. Kur'an hayat kitabımız olacak. Sevgili Peygamberimizin sünneti yol rehberimiz olacak. Evimizde efendim saf birliğimiz olacak. Omuz omuza efendim birlikte namaz kılabileceğiz. Hani erkekler evinin reisi ya, aynı zamanda evinin imamı olduğunu da hatırlatırız kardeşlerimize. Böylece camiye, cemaate gidemediğimiz vakitlerde eşiniz yanınızda, çocuklarınız arkanızda birlikte cemaatle kılmak evimizin kıblegah evler olması bakımından çok önemli. Kıblegah evlerin önemli özelliklerinden bir tanesi de Allah'ın helal kıldığı helal, haram kıldığı haram bilinir de harama efendim göz, dil, kulak vermek asla mümkün değildir. Helal dairesi onların evinde keyfe kafidir. Bir başka önemli nokta efendim kıblegah evlerde sofra birliği vardır. Sofralarında besmele ile başlanır, hamdele ile, hamd ile bitirir. Yani Allah'ı unutmadan Allah'la beraber Allah'ın adıyla sofraya başlarız. Sonunda da bütün bu nimetleri veren Yüce Rabbimize hep birlikte efendim hamd ederiz. Böyle olunca bilinçli beslenme ile yüreklerimiz, vücutlarımız helalle beslendiği gibi aynı zamanda bunlar davranışlarımıza da helal amel olarak yansıyacaktır kıymetli dostlar. Bir başka önemli nokta, evimizde büyüklerimize her iki tarafında annesine babasına hürmette kusur etmeyiz. Bereketin büyüklerle birlikte olduğunu düşünürüz de annelerimizi, babalarımızı eleştirmek, onlara karşı edepsizlik etmek yerine hürmet eder, saygı gösterir, onların sevgilerini kazanmaya gayret ederiz. Bugünkü efendim aile içindeki problemlerin temelinde senin anan, senin baban diye başlayan cümlelerle devam eden efendim şikayetler yatıyor. Halbuki efendim nasıl ki kendi annemize, babamıza saygı, sevgi, hürmet, anlayış bekliyorsak biz eşimizin annesine, babasına, büyüklerine aynı saygıyı, hürmeti, anlayışı göstersek inanın problemler en aza inecek. Problem olmayacak mı? Yine olacak ama yaptığımızı Allah için yapar, karşılığını da Allah'tan beklersek yüreklerimize huzuru ve mutluluğu verecek olan Allah büyüklerimize hürmetin neticesinde muhteşem bir gönül huzuru verecek ve eşimizin büyüklerine gösterdiğimiz saygı ve hürmetten dolayı eşimizin sevgisini, muhabbetini daha da fazla üzerimize çekeceğimizi düşünüyorum. Bir başka önemli nokta kıymetli kardeşlerim, ömür boyu mutluluk için Eşimizin sevgi dağarcığını besleyeceğiz. Nasıl ki evlenmeden önce efendim tanıştığınız günlerde birbirimize güzel sözler söylüyorsak, ilgi alanlarına odaklanıyorsak, nelerden mutlu olacaksa onları yerine getirmeye gayret ediyorsak, evlendikten sonra da sıkça sevdiğimizi söyleyeceğiz. Takdir edeceğiz. Efendim onun güzel vasıflarını öne çıkarmaya gayret edeceğiz. Empati kurarak efendim onun yerine kendimizi koyarak mutlu etmenin yolunu bulacağımızı düşünüyorum. Bir başka önemli nokta eşler arasında kıymetli kardeşlerim, dürüstlük olmazsa olmazlarımızdan. Eşimize karşı asla yalan söylemeyeceğiz. Çünkü efendim birbirimize güvenimiz yitirildiği zaman Allah muhafaza şeytana en büyük primi vermişiz demektir. Şeytan girerse bir eve, o evin iki yakası bir araya asla gelmeyecektir. Lütfen şeytana prim vermeyelim. Bir başka önemli nokta ise lütfen birbirimize zaman ayıralım. 21. asır haz ve hız çağı. Çok şeylerle meşgul oluyoruz. Yani aynı çatı altında aşkımız bir yalanmış gibi oluveriyor. Yani elimize aldığımız akıllı teknolojik aletlerle karşımızda duran, gözümüzün içine bakan eşimizi, çocuğumuzu çoğu zaman göremeyebiliyoruz. Onun için eşimizle kaliteli vakit geçirmemiz lazım. Zaman zaman eski günleri hayırla yad etmek, ilk tanıştığımız, buluştuğumuz, birbirimize sevgimizi ilk dile getirdiğimiz anları hatırlayalım, hayırla yad edelim. Hanımefendi kardeşlerim özellikle bundan çokça mutlu olacaklardır. Dolayısıyla da birbirimize kaliteli vakitler ayıralım. Bazen efendim bulunduğunuz bir mekanda baş başa efendim bir çay simit yiyerek hasbihal etmeniz bile inanın birçok problemin çözülmesine sebep olacaktır Allah'ın izniyle. Bir başka ve çokça üzerinde durulması gereken nokta ise belki ayıptır, günahtır diye zaman zaman böyle burun kıvıranlar ve helal dairede halledilmesi gereken şeyi başka efendim illegal yollardan halletmeye çalışanların düştüğü tuzak. Lütfen eşinizi cinsel arzularına yeterli, tatmin edici cevap verin. Eşinizi efendim bu konuda mutlu etmeniz için ne gerekiyorsa, nelerden hoşlanıyorsa eşinizin öncelediklerini önceleyerek lütfen efendim eşinizi cinsel noktada da tatmin etmenin yollarını arayın. Vücut temizliğine, diş temizliğine önem vereceğimiz gibi eşimizin sevdiği güzel kokuları tercih edelim. Yine eşimizin bizimle birlikte olmasını istediği vakitleri gözetmeye gayret edelim ve bu konuda bunu bir yük ve angarya olarak değil, yine ibadet bilinciyle yaparsak inşallah yuvamız cennetimiz olacaktır. Yuvamızı cennet yapmak Elimizde. Bir ömür boyu ilk günkü gibi aşkımızı muhafaza etmek elimizde. Bu söylediklerimi hocam söylemek kolay ama efendim gel de bunu anlat efendim bizimkine diyorsunuz dediğinizi hissediyorum. Ama lütfen önce siz bunları eşinize uygulayın. Siz uyguladığınızda er ya da geç mutlaka sonucunu elde edeceksiniz. Son cümlelerim efendim Yüce Rabbimizin bize öğrettiği güzel dua olsun inşallah. Siz de canı gönülden amin deyin de Allah yuvalarımızı cennet kılsın, eşlerimizi göz aydınlığımız. Ya Rabbi eşlerimizden ve nesillerimizden bizlere göz aydınlığı olacaklar nasip eyle diye Rabbimiz bizlere böyle bir dua öğretmiş. Eşlerimiz göz aydınlığımız olsun. Allah'a emanet olunuz.